Merhaba yurttaşlarım. Ben Mehmet Ali Fırat, Urla P T T Müdürüyüm. iki bin on iki yılından beri Urla'da P T T Müdürü olarak görev yapmaktayım. otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak olan yerel yönetimler seçiminde Urla'da belediye başkanı aday adayı oldum. Belediye başkanı aday adayı olmamdaki temel anlayışım ve felsefem Urla'nın yaşanabilir bir kent olması, Urla'ya değer katmak adına yapılabilecekler konusundaki otuz beş yıllık devlet deneyimim, yirmi sekiz yıllık idarecilik birikimimle birlikte Urla'nın geleceğine katkı sağlamak, yaşan, huzurla yaşanabilir bir kent adına Urla için neler yapılabileceği konusunda projeler ortaya koymak, bunun için de Urla'yı iyi tanımak gerektiği için bütün köylerini, mahallelerini, yaşam alanlarını gezerek Urla'nın geleceği adına neler yapılabileceğini yerinde müşahede edilerek yapılacak çalışmalar konusunda birikimimizi ortaya koyup ortak akıl ve kolektif mücadeleyle Urla'nın geleceğinde yaşanabilirliğine önemli derecede katkılar sağlamaktır. Üretken belediyecilik anlayışımızın içerisinde turizmin de önemli bir katkısı olduğunu Urla'nın konumu itibariyle yerinde yaşayan herkes bunu mutlaka farkındadır. Biz de bunu yerinde müşahede ettik. Urla doksan kilometrelik sahil şeridiyle iki alanda hem kuzeyde hem güney cephesindeki sahil şeridiyle çok önemli derecede bir turizm potansiyeline sahip. Bu turizm potansiyeli sadece deniz turizmi olarak sınırlamamak gerekiyor. Kültür turizmi var, gastronomi turizmi var, sanat ve kültür alanda yapılabilecek turizmsel anlamda Urla'ya değer katacak, gelir elde edebilecek potansiyeli var. Bugün bulunduğumuz alan itibariyle, lokasyon itibariyle de Urla'nın deniz turizmini ve kültür turizmini mutlaka tanıtmak gerektiğine inanıyorum. Bu konudaki bilgimizi ve birikimimizi Urla'nın geleceği adına mutlaka hayata geçirmek gerekiyor. Daha önceki videolarımızda da ifade ettiğim gibi iki bin on altı yılında Urla Yürütme Kurulu yerine seçildim. Tarih, Turizm ve Urla'yı Tanıtma Komisyonu Başkanlığı yaptım. Tarih, Turizm ve Urla'yı Tanıtma Komisyonu Başkanı olarak Urla'nın kültürel değerlerini yerinde inceleyerek Urla'nın çok önemli derecede bir turizm potansiyeline sahip olduğunu görerek yerinde tespit ettik. Çalışma arkadaşlarımızla birlikte Urla'nın turizmini tanıtarak Urla'ya önemli derecede bir ekonomik gelir elde edecek bir güce sahip olduğunu yerinde gördük. Yaşayan siz değerli yurttaşlarımız da bunu mutlaka biliyorsunuzdur. Urla Sadece deniz turizmine değil, Urla sadece gastronomi turizmine değil, Urla sadece kültür turizmine değil, bunların üçünü birleştirerek bir turizm gücü haline getirmek gerekiyor. Bunu da şu şekilde yapılması konusunda mutlaka ortak akıl ve kolektif mücadeleyle ortaya koymak için yerinde ve yerelde bir kalkınma modeli geliştirmek lazım. Turizmdeki gelirlerini artırabilmek için Urla'nın mutlak suretle turizm değerlerini tanımlamak, tespit etmek, yeniden yerinden değerlendirmek gerekiyor. Birinci yapılması gereken bu. Diğer bir adım ise turizm fuarlarında Urla'yı mutlak surette tanıtıcı çalışmalarda bulunmak lazım. Bunu yapabilmek için mutlaka Urla'nın uluslararası turizmler fuarlarına, yerel turizm fuarlarına katılım sağlayarak bunu çok önemli derecede bu değeri tanıtmak gerekiyor. Ayrı bir adım olarak da Urla'da aynı zamanda yerel turizmi de destekleyici önemli derecede adımlar atmak lazım. Urla, Ege'nin incisi İzmir'imizin diğer adıyla ikinci bir inci kenti. Urla'nın on beş köyünün on beşinde de ayrı bir turizm potansiyeli var. Örneğin Bademler Köyü'nde kültür ve sanatın bir e, versiyonu olan tiyatroculuğu ön plana almak lazım. Bilindiği üzere devlet tiyatroları bin dokuz yüz altmış beş yılında kurulmuş olmasına rağmen Bademler Köyümüzde köy tiyatrosu bin dokuz yüz otuz iki yılında kurulmuştur. Urla'yı tanıtabilecek en önemli alanlardan bir tanesi sanattır. Mustafa Kemal Atatürk'ün de ifade ettiği gibi sanatsız toplumların e, hayat damarlarından biri kurumuş demektir. Onun için biz mutlak surette sanatı önemsemeliyiz, sanatı öncelemeliyiz. Bunun için Urla'da son dönemlerde yerel göçün yarattığı çok önemli derecede birikimli, sanatsal değeri, titri yüksek olan, eğitimsel titri yüksek olan bir potansiyele sahibiz. Bunların hepsinin Urla'nın gelişimine, turizmine, sanatına ve kültürüne önemli katkılar sağlayacağını biliyoruz. Bunların Urla'ya katacakları değer konusunda mutlaka sivil S T K yapılanmaları altında bunlara bir güç kazandırmak, bunların gücünü Urla'nın geleceğine katmak gerekiyor. Yine bir diğer köyümüz Barbaros Köyü. Barbaros geçmişte bir bucak ve burada sanatı önceleyecek mutlaka yatırımlar ve sanat alanları oluşturulmalı. Urla'nın deniz turizmini geliştirmek adına Balıklı Ovası'nı, Özbek Köyü'nü ve Yağcılar Köyü'nü mutlaka deniz turizmini ön plana çıkararak Urla'ya önemli derecede turizm gelirleri sağlanabilecek projeler hayata geçirilmelidir. Yine Urla'nın turizm anlamında çok önemli değerleri vardır. Çünkü Urla tarihte bilinen on iki İyon kentinden birisidir. Urla, Persler, Osmanlı Beylikleri, Selçuklular, Bizans, Roma gibi uygarlıkların etkisinde kalmış tarihsel süreç içerisinde kültürel altyapısı önemli derecede olan bir kenttir. Urla'da dünyanın ilk zeytinyağı işliği vardır. Urla'da yine bin sekiz yüz altmış beş yılında yapılmış olan bir karantina adası vardır. Dünyada benzeri üç olan bu karantina adalarından şu anda aktif olarak hayatta devam edebilen tek karantina adasıdır. Bunlar bizim tarihsel ve kültürel miraslarımızdır. Bunlara sahip çıktığımızda mutlaka güzel Urla'mızın turizmde, sanatta önemli derece mesafe kaydedeceğini ve Urla için kalkınma modeli içerisinde önemli bir turizm geliri elde edecek bir kent olacağını biliyoruz ve bu konuda mutlaka Urla'ya katkı sağlayacak bu projeleri hayata geçirmekte kararlıyız. Teşekkür ediyorum.